Evet arkadaşlar 13 takla. Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ayın 13'ü zannedersem. Valla işte bakmadım. İşin gerçeği. Misafirim vardı. Kirliyi uçurduk. Bir 14-15 tane yaptı. Ondan sonra da çekmeye başladık. Hiç saymadık da yani. Kirli uçuyor. Dün uçmadı arkadaşlar. Dün Ankara'da hava çok kötüydü. Dinlendirdim. Bir gün önceki videosunu zaten atmıştım. O gün 18 tane yaptı. Bugün de havada yaklaşık herhalde bir saattir de uçuyor. Bir saat. Bugün bayağı çalışkan. Hava ayaz. Hafif hafif kar serpiştiriyor. Ama <clears throat> çok da kötü değil. Ama kuru bir ayaz var. Yavruları bir uçurdum iki tane. Sonra bunu attık. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi pazartesi ve perşembe akşamları kendi kuşlarımdan sahiplendirme yapıyorum. Kuş sayısını bayağı azaltacağım. Zaten o mezata çıkardığım çoğu kuşumu da sahiplendirdim arkadaşlar. Sağ olsun arkadaşlar sonradan alıyorlar. Arkadaşlar yani bu 2024 yılında güzel yavru uçurmak isteyen arkadaşlar, güzel kuşlarımız var. Beslenen, yılların emeği olan kuşlarımız var. Hayvanlar iyi kötü bir şeyler yapıyor. Videolarını da çekiyoruz, atıyoruz. Bayağı bir azaltayım ki ne önümüzü görek. Bir de çok vakit alıyor arkadaşlar. Bir sürü oynayan kuş var. Hangi birini uçurayım? Şimdi sıra bekliyorlar. Biraz da alan arkadaşlar uğraşsın. Evet arkadaşlar, geldikçe çekeyim. İkindi okunuyor. Geldikçe çekeyim, video uzamasın. Arkadaşlar inmeye geldi de telefon cebimdeydi. Çekemedim. İnşallah inecek. Hadi bakalım, gel kızım. Gel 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 gel. İnemedi, yok. Bir metre kaldı. Geldi. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, 13 taklayla indi. <clears throat> 2 saat net uçtu arkadaşlar. Yani 20'nin üstünde de yapmıştır ama biz çekmeye şey yapmadık. Tenezzül etmedik. İşimiz vardı, misafir vardı falan derken. Ama açlıktan da ölüyor bakın arkadaşlar. Hayvan dün uçmadı. Dün erken yemledim hava soğuk diye. Erken gideyim diye. Daha fazla aç kaldı. Bugün iyice doyuralım. Yarın uçuruz. Şimdi başka kuşlar uçururuz arkadaşlar. Arkadaşlar hava güzel gibi ama çok soğuk ya. İnanılmaz soğuk. Bizde de o direnç kalmamış. Eskisi gibi değiliz yani, yaşlandık. Arkadaşlar hava kararmak üzere. Şu atıp gelen kirli takkalı. Evet, bu da inmelik oldu. Vallahi içerideydim arkadaşlar. Hava soğuk. Kuşları da doyurdum çoğunu. Az bir şey kaldı. Son yavruyu da uçurayım. Eve gideceğim. Bak hareketi çok güzel. Kapandı. Kapana kapana geldi. Ay, lan düşecektim ya. Dur şu zoom'dan alalım. Evet. İnecek de. Yoruldu çünkü. Çok güzel atışlı bir kuş. Evet, kapandı. Kapandı, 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 kapandı. Evet, 10 metreye kadar geldi. Evet, bunu da zamanla iç güzelliği dışına vuracak inşallah. Birden olmuyor. Evet, gene geldi. Güzel mesafe de çıkarıyor. Ama daha tam taklaya yüklenmiyor.
Arkadaşlar sular falan donmuş. Yine gelmiş ama biz göremedik. Vur. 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 Vuramadı. Yem ye ye kursaklar patlamış. Aha, bir tane atmaca geldi. Hepsi nasıl kaçıyor şimdi içeri bak. Geç görmediler bunlar da. O topukladı. Arkadaşlar hava karardı kararacak. Çok çalışıyor. Bayağı yaptı. Kuşlara sıcak su koydum. Onlar içiyor. Bu da inmeye çalışıyor. Bir türlü inemedi. Bakın böyle kapanıyor, kapandı, kapandı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet. Hadi. Yok. Gene inemedi. Birkaç turda iner diye düşünüyorum. Tekrar dönmedi. Dönecek zannettim. Evet. Şu kargalardan korktu. Evet, kapandı. Hop. Tam üzerimizden. Kuş çok güzel atışlı, güzel bir kuş çıkacak. Daha tam takla yüklenmiyor arkadaşlar. Öyle kanada kuyruğa basmıyor. Yani öyle tam bir perdahlı bir kuş değil. Bunlar da doydu herhalde. Hiç yeme bakmıyorlar bile. Suyunu içti. Evet, gene güzel geldi. Dönün dönün. Şunları da suyunu verelim. Aa vallahi bu sefer daha aşağı geldi. Daha 5 metreye kadar geldi. Takla. Taklayı unuttu. Evet, suyu şuraya koyayım da arkadaşlar. Arkadaşlar gittim biraz ısındım ama artık onda inmelik oldu. Suyu da buraya koydum. Arkadaşlar isteyen olursa şu gök kırganat, gökbenekli kırganat dişiyi de veririm. Çok güzel mesafeli. Onu sarı erkekle eş yaparsak güzel bir kuş çıkar. Hadi bir dön de gir. Gir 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 gir. Alçalt alçalt alçalt. Geldin geldin ha. Ha. Evet, akşam ezan da okunuyor. Alpay abi yine bizi geç bıraktı. Evet. Ezandan sonra trafik oluyor arkadaşlar.
Evet bakın arkadaşlar, geldi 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 geldi, 5 metreye kadar gel. Hadi bırak. Bunda bugün uçacağı tuttu. Yok, zor iner. Arkadaşlar içeri girdim, inmiş. Güzel bir dişi. Arkadaşlar beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz yem atalım. Dur, sakin ol. Neyse bunu içeri koyalım. Zoom'da mı bu ya? Ha, nerede bu? Ha, buradaymış. Gel. Bunlar da hep aç. Hiç doymayı bilmiyorlar.